Ee, iyi günler. Ben Mehmet Kara, Enerji Günlüğü Genel Yayın Yönetmeni. Bugün bir konuğumuz var. Güneş paneli, e, daha doğrusu solar sektöründen, endüstri tarafından bir aktörün sözcüsü var. Ekinler Endüstri'nin C E O'su e, Alican Ekin'le birlikteyiz. Merhaba Alican Bey.
Merhabalar Mehmet Bey, nasılsınız?
Teşekkürler. Umarım siz de iyisinizdir.
Biz de koşturuyoruz, mücadeleye devam ediyoruz.
Evet, e, Alican Bey, sizi konuk almak istememizin nedeni aslında geçtiğimiz hafta resmi gazetede yayınlanan iki tebliğden birisinin sizi ilgilendiriyor olması. Daha doğrusu o tebliğin ortaya çıkmasına yol açan aktörler de arasında e, sizin şirketiniz de bulunuyor. Neydi o? Güneş panellerinin girdilerinden biri olan junction box ya da bağlantı kutusu denilen, Türkçe'de öyle çevrilen bir parçanın Türkiye'deki üreticisisiniz ve bu alanda pazarda ayakta kalmakta zorlandığınız gerekçesiyle e, antidamping vergisi uygulanmasını talep etmişsiniz ve bu konuda da talebin üzerine Çin'den ithal edilen junction box'lara karşı bir ilave gümrük vergisi getirilmesi isteniyor burada.
Evet,
E, herhalde buna dönük bir hazırlık var.
evet.
Neden böyle bir şeye gerek duydunuz Alican Bey?
Yani esasen e, biz e, yani hızlıca şöyle bir e, şey yapacak olursak, e, bilgilendirme yapacak olursak yaklaşık kırk bir kırk iki yıllık bir üretim e, firmasıyız. Birçok sektörde e, faaliyet gösteriyoruz elektromekanik komponentler anlamında. Yaklaşık e, bundan e, on beş yıl evvel de Türkiye'nin ilk junction box dediğimiz solar bağlantı kutusu üretim faaliyetlerine başlayan, öncülük eden, yine solar kablo üretimlerini yapan bir endüstriyel firma olarak başladık sürece. O dönemden bu döneme tabii Türkiye'de e, iki bin on beş yılında solar panellerin antidampingle Çin'e karşı veya diğer e, ülkelere karşı sonrasında korunmasıyla beraber sektörün ve pazarın bir e, ihtiyacı da oluştu. Buna da hizmet etmeye başladık bir yerden sonra. Ancak e, geldiğimiz noktada özellikle iki bin yirmi dört e, Haziran itibariyle ve sonrasındaki süreçte Çinlilerdeki yüksek kapasite kaynaklı, yani e, dünyadaki ihtiyacın e, anormal artış hızlarına istinaden oluşan panel, e, yüksek panel adetli üretimlerine karşın yüksek panel junction box adetleri oluştu. Bu doğrultuda da junction box üreticilerinin kapasiteleri çok e, şey oldu, arttı ama son dönemde e, pazarın boşluğu veya işte projelerin yavaşlaması veya over capacity dediğimiz fazla kapasitenin açığa çıkmasından kaynaklı e, Çinlilerde büyük bir fiyat e, düşüşü söz konusu oldu. Birinci e, konu bu. İkinci, yine keza e, bu döneme kadar ve bu dönemden sonra da Çinlilerde biliyorsunuz e, ihracata yaklaşık yüzde on beş civarında bir teşvik var ürünlerin ihraç edilmesi kapsamında. E, bu da e, yine e, üretilen ürünlere bir ek katkı olmuş oluyor. E, biz e, Geldiğimiz noktada başa çıkamaz olduk fiyat anlamında e, üretici olarak, üreticiler ve üretici olarak e, Türkiye'deki biz e, kendi kablomuzu kendimiz üreten, e, işte plastik ve kalıp işçiliğimizi kendimizin yaptığı, e, bütün detaylarıyla çalıştığımız bir üreticiyiz. E, ona rağmen e, Çinlilerin kapasitelerine ulaşamıyoruz. O yüzden de burada zorluk çekiyoruz. Temel e, gidişatımız buydu. Büyük bir zarar tabii oluştu. E, bu zarardan kaynaklı da e, gelişen noktada, çünkü bütün panel üreticileri birdenbire e, ve zaten çalışıyorlardı. E, bütün e, siparişlerini konteyner konteyner oraya kaydırmaya başladılar. E, bunlar da bizi e, ekonomik olarak etkiledi. Birdenbire e, kesildi işler. E, bunlardan kaynaklı da böyle bir hamle yapmak durumunda kaldık.
Siz ne zaman başladınız bu, bu süreci ne zaman başlattınız?
Vallahi yaklaşık olarak e, herhalde bir iki sene olmuş olabilir. E, yani epey e, iki bin yirmi dördün başı, iki bin yirmi üçün sonlarında falan e, bunun e, gündeme getirdik ve akabinde çalışmalara başladık. Dokümantasyon, e, bir sürü evrak işi var. Onları çalışmasını yaptık. E, bunu bakanlığa sunduk. E, hatta burada e, birkaç e, yerli üretici daha vardı. Onlarla beraber ortak bir araya geldik. Dedik ki işte onlarda da aynı durum var. Bazı arkadaşlarımızın hatları e, yatırım yapmış, hiç çalışmıyor. E, dolayısıyla hani e, biz rahatlıkla zaten Türkiye'deki kapasiteyi karşılayabilecek durumdayız. Yani dört üretici olarak. E, dolayısıyla e, bunu sağlayabildiğimiz için de dedik ki e, bu çalışmalara girelim. Yani tabii iki bin yirmi beşin e, bu döneminde daha evvel çıkmasını beklerken biraz daha işte sürecin uzaması, komisyonun toplanması vesaire derken e, bu zamana denk geldi. Umarım bundan sonraki süreçte de sağlıklı bir şekilde yürür ve e, ilgili e, vergi e, oranı yansır. Burada bazı handikaplar söz konusu olabilir. İşte onlardan da bahsetmemi isterseniz tabii ki de bahsedelim.
Evet, buyurun. Nedir?
Şöyle, yani biz burada Çin'e karşı bir çalışma yaptık. Biliyorsunuz solar panel üreticileri de aynı mantıkta ilerledi. Çin'den sonra, evet, yani işte Malezya, Vietnam, e, Endonezya gibi ülkelere de biliyorsunuz Çinliler o kadar hızlı büyüdükleri için ve herkes de talep oraya aktardığı için gidiyorlar Malezya'da fabrika açıyorlar veya Endonezya'da fabrika açıyorlar veya Vietnam'da fabrika açıyorlar.
Bypass ettiler diye mi? Bypass Endonezya.
Oradan bu sefer gönderiyorlar. E, bunu Amerika'da da çok yaptılar vesaire. Dolayısıyla e, o oralara da bir çalışma paralelde belki yapmak icap edebilir. Diğer unsur ise o da değişik tabii. Bazı panel üreticilerinin e, işte panel junction box üreticileriyle e, ortaklaşa birleşip Çinli e, gel buraya hattını getir, işte ben senden malzemeni parçalı alayım demesi gibi bir Varsa kavrama geçebilir.
Durum söz
Ama ne kadar farkı yaratabilir burada bilmiyorum. Yine aynı rakamları yakalayabilir mi soru işareti. Çünkü Türkiye üretim şartları farklı. E, ama yine de böyle e, girişimde bulunmak isteyenler de var. Yani e, o da tabii tartışılır. Bu işin tabii kalıp tarafı var. Eğer e, plastik parçayı direkt
konusu. Bu konularda işbirliğine açık mısınız peki? Yani gelip ya biz de size katılalım, birlikte üretime devam edelim, bu işi büyütelim, yerlilik vesaire gibi bu tür tekliflere açık mısınız bu durumda? Madem istekliler var.
Ya olabilir, bunlar tartışılabilir konular. E, Neden olmasın? Eğer e, e, zaten işte bazı Çinliler geliyor, görüşme yapıyorsunuz, e, diyorsunuz diyor, diyor ki işte burada bunu üretelim vesaire. Ama yani bir şeyin çıkma rakamı belli, yani aşağı yukarı şeyin çıkacağı rakam belli. Biz geçen sene işte e, epey bir zararına ürün vermek durumunda kaldık pazarda. E, bu da bizi zor durumda bıraktı finansal olarak da. Ama şimdi işte bu işi normal rayına oturtmak gerekiyor. Yani
Sizin bu talebiniz e, üzerine açılan soruşturma, yani ne kadarlık bir vergi koyulmasını bekliyorsunuz ve bu koyulacak vergi sizi ayakta tuttuğunda siz ne kadarlık bir Türkiye'ye junction box ithalatını engellemiş olacaksınız ya da Türkiye'deki sektör?
Yani bizim kendi hesaplamamıza göre aşağı yukarı bence üç dolar seviyesinde bir e, ek e, verginin gelmesi gerekiyor. Çünkü e, burada iki dolarlar seviyesine gelen ürünler var.
Bu kaç para ki bunun piyasa değeri ya da siz kaça mal ediyorsunuz, onlar kaça getiriyor?
E, Yani şöyle, biz değişmekle birlikte dört ile beş dolar arasında e, aşağı yukarı rakamlar mevcut. Kullandığınız kablonun boyu, konnektörü vesaire hepsi değişiyor. İçindeki e, diyotuna kadar. Ama Çinli bunu iki dolarla üç dolar arasına e, getirebiliyor.
Mal edebiliyor ya da getirebiliyor.
Mal edebiliyor. Getirebiliyor yani Türkiye'ye bunu sokabiliyor.
Sokabiliyor.
<laughs> Maliyeti demeyeyim.
Aha.
Biz bunu dört ile beş dolar pardon. dört ile beş dolar arasında satma durumumuz söz konusu olabiliyor. Bazen biraz daha yukarıya çıkıyor. Ne kullandığınıza bağlı olarak değişiyor. Bir de tabii Çinliler ne yazık ki böyle e, bazen şey yapabiliyor. Yani size yirmi beş amperlik beyan akımı olan bir e, ürün veriyorlar ama ürünün esası yirmi amper e, beyan akımı karşılayabilecek bir ürün ama yirmi beş amper olarak gösteriyorlar. Böyle e, durumlar söz konusu olabiliyor. İçindeki teknik yeterlilik yirmi beş amperi kaldırmıyor. yirmi amper olarak veriyor. Çünkü diyor ki zaten panelde diyor e, o kısa devre akımı on yediyi geçmez vesaire. Yani oradaki çarpan sayısını e, katsayı olarak düşük tutabiliyor. Ne yazık ki bu tür şeylerle karşılaşabiliyoruz.
Bunlar o zaman yatırımcı için ve e, kurulumcu firmalar için risk herhalde. Yani beklentinin altında bir
E tabii yani işte e, Yani herkes fiyat odaklı gidiyor, belki haklı ama bir yandan da e, bu tür e, teknik ve elzem konuları da göz ardı etmemek gerekiyor. İşte biz burada e, bunu çok açık yürekli ve detaylı bir şekilde yerli üretici olarak bunların hepsini e, inceleyip sık dokuyoruz. E, ayrıca buradayız, yani yerliyiz kırk bir yıldır ve yeni bir proje geliştireceği zaman firmayla beraber ortak bir çalışma yapabiliyoruz. Yarın öbür gün e, bir hizmet, yani şey sonrası, satış sonrası hizmet anlamında e, ya işte bizde şöyle bir şey oldu, şöyle bir şey var vesaire. E, arasınlar Çinleri, getirsinler bakalım Çin'den. Yani öyle kolay mı?
Evet.
<laughs> Abi bize ya telefonlara bazen bile çıkmıyorlar, etmiyorlar.
Evet.
Hani bu tür böyle ince nüanslar var. Bir de biz yani bu milletin adamıyız. Yani bu, bu vatanda bir, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Yani üretmeye çalışıyoruz. E, dolayısıyla ticaret üreticiler olarak insanların veya firmaların birbirine destek olması da bence manevi açıdan değerli.
Peki bu arada şunu sormuştum aslında da oraya dönebilir miyiz? Ee, ne kadarlık üç aşağı beş yukarı bir pazar büyüklüğü var ve ne kadarlık bir junction box ithalatı önlenebilir bu sayede?
Şimdi herkesin kapasitesini e, o, oturup toplayıp e, şu kadarlık bir üretim kapasitesi var gibi bunun üstünden gitmek çok mantıklı değil. E, normal işte çok daha fazla ama iki bin yirmi üçü baz alırsam, hücre ithalat kalemlerini de ön plana koyarsam yaklaşık beş buçuk gigawatt seviyesinde aşağı yukarı bir üretim e, olmuş e, diyebiliriz. Bunun da e, paneldeki beş yüz doksan beş beş yüz watt civarını baz alırsak ne, ne, ne hangi wattı alacağımız da değişmekle beraber çıkan adet üstünden yaklaşık otuz ile otuz beş milyon dolar arası yıllık bir e, ithalat girdisini önlemiş oluyoruz. Eğer burada bir antidamping çalışması olursa. Ama dediğim gibi e, burada da yatırımcıların e, veyahut da işte üreticilerin yani ortadan tekrardan dolanarak işte ben bunu buradan getireyim veya ben bunu geleyim burada şey yapayım e, den öte e, yani öyle bir dışarıdan başka ülkelerden getirmeye yönelik bir çalışmaya girmemesi gerekiyor ama bu panelde yaşandı. Yani bu panelde yaşandı. Kendilerine oldu panel üreticilerinin. Dolayısıyla aynı şeyi yaşadıkları için tekrardan
Tedarikçiler, tedarikçilerine bunu yaşatmasınlar diyorsunuz.
e, yani normal şartlarda öyle bir bakış açısında olmaları gerekiyor. Aksi halde tutarlı olmuyor.
Tamam, peki junction box dediğimiz şey aslında bir set. Tek bir parça değil yani. Dolayısıyla siz de aslında bunları bir araya getiriyorsunuz.
Evet.
Siz Çinlilerin aldığı, kullandığı girdileri siz kullanamıyor musunuz? Aynı maliyetle siz tedarik edemiyor musunuz? Hani onların seviyesine düşüremezseniz bile maliyeti.
Keşke, keşke olabilse. E, yani e, işte bazen bunu e, panel üreticileriyle de istişare ediyoruz, tartışıyoruz.
E, yani işte maliyetlerin çok yüksek. Maliyetlerin çok yüksekten öte e, maliyetlerimiz Türkiye şartlarında e, bu seviyede. Yani bunun altına, e, bu girdiğinin altına inmesi mümkün değil. Çünkü e, biz burada e, aylık dört yüz bin e, adet e, üretim kapasitesine sahipken ve üretme etkinliğimiz varken Çinli'nin bunu bir günde ürettiğini biliyoruz ve gözlerimizle gördük.
Sizin ayda ürettiğinizi bir günde üretiyorlar, öyle mi?
Evet. Yani bunu bunu göz ardı etmeniz mümkün değil. Yani dolayısıyla ve çok fazla bunun gibi üretici olduğu için e, herkesin çektiği ürünlere de baktığınız zaman e, ben burada bir de kullandığım üründe örnek veriyorum işte e, daha e, yüksek kaliteli veya daha menşei daha uygun bir ürün kullanırken olması gerektiği şartlarda bu e, çapraz bağlı ürünlerden tutun diğer plastik malzemelere kadar e, yani e, o gidiyor belki bir buçuk iki dolarlık ürün kullanıyor. Ben beş dolarlık ürün kullanıyorum. Bunlar hepsi bir e, fark. Ama onun dışında en büyük fark tabii kullanılan miktarla ilgili. Adamın çektiği miktarla benim çektiğim miktar bir olmuyor. Veyahut da e, örnek veriyorum işte kullandığınız kabloda en büyük girdi e, yüzde otuz seviyesinde fark var. Yani bunlar hep sizin ana e, maliyetlerinizi etkiliyor. Onun dışında tabii Türkiye'deki e, gelişen enflasyon e, karşısında özellikle iki bin yirmi dört ortası ve sonrasındaki e, sizin e, lojistik hizmetlerinizdeki, sizin işte diğer finansal hizmetlerinizdeki veya personel hizmetlerinizdeki e, maliyet girdilerinin artış hızıyla ürün e, yansıması, ürüne yansıması çok daha farklı oldu. Çin'de biraz daha bu e, avantajlı durumda. Çin'de biliyorsunuz üreticiler üretiyor. Yan tarafta bir tane böyle bir konaklama çalışanlarına bir konaklama yeri yapıyorlar. Akşamleyin gidiyor, orada yatıyor, tekrar kalkıyor, tekrar üretim yapıyor. Yani tamamen e, bunun üstüne kurulu bir e, hayat, çalışma kampı gibi.
Ç- Çalışma kampı gibi yani aslında hani fabrika değil, çalışma kampı gibi.
Dolayısıyla e, bunların hepsi e, bu e, çıktıya, yani ürünün fiyat çıktısına bir etken e, olduğunu düşünüyoruz. Ayrıyetten de dediğim gibi başta ihracat yaptığı için Çinli firma ona ekstra bir teşvik mekanizması söz konusu.
Evet, çok e, teşekkürler Alican Bey. E, evet, değerli Enerji Günlüğü takipçileri, e, Türkiye solar sektörünün e, hani ciddi büyüklüğe ulaşmış bir panel üretim sektörü var Türkiye'de. Ancak panel üretimi, panel e, yani onlarca farklı parçadan oluşan bir ürün, nihai ürün, elektrik santrallerinin kurulumunda kullanılan ama bunun e, parçalarının da aslında e, yurt içinde yerli imkanlarla üretilmesi gerekiyor ki Türkiye'nin iki bin on beş yılından bu yana e, ekipman yerleştirme e, politikasına ciddi şekilde hizmet edilebilsin. E, işte bunun adımlarından biri olarak gösterilebilecek geçtiğimiz hafta alınmış bir iki tebliğ yayınlandı e, resmi gazetede. Onlar da güneş panelinin üretiminde kullanılan junction box dediğimiz bağlantı kutusu denilen parçanın Türkiye'deki üreticilerinin ciddi bir sorununu aslında çözmeye matuf ya da çözmeyi hedefleyen tebliğlerdi bunlar. Buradaki aktörlerden biri Junction Box üreticisi Ekinler Endüstri'nin C E O'su Sayın Alican Ekin'le beraberdik.
Peki.
Kendisi bize bu konunun nasıl gündeme geldiğini, hangi süreçlerden geçtiğini ve e, muhtemel etkilerini anlattı. Teşekkür ediyoruz kendisine tekrar.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun Mehmet Bey.
Hoşça kalın, iyi çalışmalar diliyoruz.